Herkese Furcars'tan merhaba. Chevrolet Trax Türkiye'de sadece 2013 yılında satışta kalmış B segment SUV sınıfında bulunur. U200 kasa kodu ile birinci nesildir. Gamma 2 platformu üzerine inşa edilmiştir. Opel Mokka, Buick Encore ile aynı platformu paylaşmaktadır. Chevrolet Trax kompakt boyutları, yüksek oturma pozisyonu ve pratik yapısıyla dikkat çeken SUV modeldir. Küçük boyutlarına rağmen şık ve iri bir görünüme sahip Trax'ın güçlü gövde hatları aracın sportif bir izlenim yaratmasını da sağlıyor. Aracın ön ve arka çamurluklarının şişkin tasarımı ve çamurluk çevrelerinde kullanılan plastik dodikler SUV görünümüne katkı sağlıyor. Dış boyutlarına göre yeterli bir iç mekan genişliğine sahiptir. Kullanıcılarına konfor ve modern donanım sunar. Türkiye'ye gelen bütün Chevrolet Trax'lar Güney Kore montajlıdır. Chevrolet Trax 2013 yılında yapılan Euro NCAP testlerinden 5 yıldız alarak rakiplerinin önüne geçmiştir. B SUV sınıfında rakipleri Renault Captur, Nissan Juke, Peugeot 2008 ve Citroen C4 Cactus'tan daha yüksek puan almıştır. Euro NCAP çarpışma testleri sonucunda yetişkin yolcu %94, çocuk yolcu %85, yaya %64, güvenlik yardımı %81 alarak 5 yıldızı hak etmiştir. Aracın tavan yapısı takla atma durumunda kendi ağırlığının 4 katından fazlasını taşıyacak şekilde tasarlanmıştır. Standart 8 airbag, 2 sürücü, 4 perde, 2 koltuk airbag'i olacak şekilde kaza anında katlanan pedallar, 3 noktalı aktif gergili emniyet kemeri, ABS, ESP, ASR gibi güvenlik donanımları ve 4 disk fren standart olarak gelmiştir. Isofix, kapı içlerinde ekstra barlar, sağ ön yolcu airbag kapatma, yokuş kalkış desteği, iniş kontrol sistemleri mevcuttur. Chevrolet Trax 4 metre 25 santim uzunluk, 1 metre 77 santim genişlik, yaklaşık 1.65 santim yüksekliğe ve 2 metre 55 santimlik aks mesafesine sahiptir. 1280 kilogram ağırlığa sahip 53 litre yakıt deposu ile uzun menzil sunmaktadır.
356 litre bagaj hacmi sunar. Chevrolet Trax güçlü şase yapısı, güven veren hissiyatı, sert süspansiyonları sayesinde başarılı bir yol tutuşu vardır. 4x4 modelleri ile de hafif arazide verimli olarak kullanılabilir. Ülkemizde iki paket ile sunuldu: LS ve LT. Standart donanım olarak elektrikli direksiyon, 60'a 40 katlanır arka koltuklar, 4 yönlü sürücü koltuğu, yükseklik ve derinlik ayarlı fonksiyonel direksiyon, hız sabitleyici, far sensörü, lastik basınç sensörleri, immobilizer, yükseklik ayarlı koltuk kafaları, ön sis farları, ışıklı makyaj aynaları, arka park sensörleri, 4 cam otomatik, gövde renginde yan aynalar, gümüş renkli tavan bagaj rayı, sadece manuel viteslerde start stop sistemi. LS pakette 16 inç jantlar, kumaş koltuklar, 6 hoparlör Bluetooth bağlantılı klasik teyip. LT pakette sürücü koltuk yan kol dayama, 18 inç alaşım jantlar, 7 inç MyLink multimedya ve eğlence sistemi, Eco Mod, DCS iniş kontrol sistemi. Chevrolet Trax modellerinin hiçbirinde yağmur sensörü ve dijital klima bulunmaz. Opsiyon olarak sunroof ve özel renkler velvet kırmızı, espresso kahve, karbon siyahı sunulmuştur. Chevrolet Trax ülkemize iki tip motor seçeneği ile geldi: 1.6 atmosferik ve 1.4 turbo. 1.6 atmosferik motor sadece LT donanımı ile sunulmuştur. 115 beygir, 155 tork ile XR motor kodu ile sadece Opel tipi 5 ileri manuel vites ile sunuldu. 1.4 turbo ise LS ve LT donanımı ile gelmiştir. 1.4 turbo 140 beygir 200 tork Luce motor kodu ile 6 ileri manuel ve 6 ileri otomatik şanzıman ile kombine edilmiştir. 6 ileri M32 kodlu manuellerde 4x4 AWD sistemi sunulmuştur. 6 ileri otomatiklerde 4x2 olarak kombine edilmiştir ve 6T40 Gen 2 olarak gelmektedir. Otomatik viteslerde 4x4 ve start stop özellikleri yoktur. Chevrolet Trax dönemindeki rakiplerinden hem donanım hem güvenlik olarak daha üst seviyededir. 1.6 atmosferik ve 1.4 turbo motorların çoğu araçla ortak olması nedeniyle usta ve parça sorunu bulunmamaktadır. Bu motorlar hakkında kanalımda detaylı inceleme videoları mevcuttur. Kısa ve yüksek olması sebebiyle bayan kullanıcıların da tercihindedir.
Sadece 7-8 aylık satış süresinde ülkemizde az olmasından dolayı limited bir araçtır. Hem şehir içi kullanımda hem de hafif arazi koşullarında verimli bir araç olarak kullanıcılarına fayda sağlamaktadır. Benim tavsiyem 1.4 turbo 4 çekerli olan versiyonudur. Otomatikleri güncel versiyon 6T40 Gen 2'dir. Sağlam bir şanzımana sahiptir. 2025 yılı itibariyle piyasa durumunda tam bir fiyat performans aracı olmuştur. Yılına göre lüksü hem de uygun fiyatla alabileceğiniz en iyi B SUV diyebiliriz. Abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.